Hadi oğlum, bırak o telefonu da tatilin başından ödevini bitir, sonra düşünmezsin. Hadi bak ben meyveni hazırlıyorum. Hadi yavrum bırak telefonu.
Tamam anne.
Hadi oğlum bak daha başlamadım.
Tamam dedim ya.
Hadi kalk oğlum başla artık.
Tamam tamam yapacağım.
Evet, film de bitti. Kapatalım televizyonu. Hadi yavrum ödeve. Bir sürü ödev var. Anca bitirirsin.
Of, tamam anne, biliyorum yapacağım.
Hadi oğlum, hadi ödevini yap.
Şu oyun bitsin yapacağım.
Ödevin yok muydu senin?
Birazdan başlıyorum.
Yavrum. Hadi bak tatilin yarısı oldu yavrum. Daha hiç ödevin kapağını açmadın. Ödevin yok muydu senin?
Şu video bitsin yapacağım.
Oğlum tatilin sonu geliyor.
Yarın başlıyorum.
Hadi ödeve. Hadi yavrum banyoya.
Banyo falan yapamam ben. Bir sürü ödevim var. 100 sayfa ödev vermişler. Bir günde nasıl yetiştireyim ben?
Ya yavrum konuştuk ya bunları sistemli yapacaktın her gün. Son gece mi bunun zamanı? Hadi yarın okul var, böyle olmaz. Banyoya. Ödev 3 sayfada olsa, 30 sayfada, 130 sayfada olsa ya son gece yapılıyor ya da son 1-2 gün kala yapılıyor. Çünkü tatil deyince çocukların da aklında dinlenmek, eğlenmek, oyun oynamak canlanıyor. O yüzden tatillerde çocukları ödeve boğmayalım. Ne anne babaları ne çocukları strese sokalım. Öğrendiklerini unutmayacak küçük alıştırmalar verelim ve onlara oyun oynamak için daha fazla fırsat sunalım. İşte o zaman okulu özleyecekler, hevesle geri dönecekler.